Şimdi efendim bir tane arkadaşım beni aramış. Diyor ben Urfa'ya tatile geleceğim. Urfa nasıl, sıcak mı diyor. Ee, dedim bu arkadaşıma ben bir videodan karşılık verdim. Cevap vermedim, yazmış bir yer. Şimdi bu gördüğünüz Urfa'da hepimizin kullandığı isot. Şimdi bunu e, sıcak bir yere indirecek. Bakacak etkisi ne olacak. İnternette herkes asfaltta yumurta pişiriyor. Dedik biz de taşın üzerinde isot pişirecek. Bakak hele ne olacak. Bu arada kıymetli izleyenler, e, hazır konu isottan açılmışken e, bir önceki videomuz da gene isotla ilgiliydi. Hani iki, iki tane isotun arasına para koyup telefonumuzu şarj ettik ya. Yolda bazı arkadaşlar diyor ki ya abi biz şey yaptık, e, şarj ettik. Yani telefonu kullandık ama e, ne yaptıksa şarj olmadı. Bunun acaba sebebi nedir? Onun sebebini hemen kardeşlerime söyleyeyim. Kullandığınız isot eğer Scoville değeri düşükse, Scoville nedir? Yani eğer acı değilse şarj olmaz. Kesinlikle isotun şarj olması lazım. Şimdi evet, e, koyduğumuz isotun durumuna bakak. Hey, yaradana kurban, yaradana. Görüyor musunuz? Bak rengi bile dönmüş ha. Yeşilden kırmızıya döndü. Urfa böyle bir yer işte ağam. Hava budur kardeş. Gelirsense bekleriz. Başımızın üstünde yeri var. Değerler.